Evet. Şimdi burada 23 Nisan Gençlik Kampımızdayız. Tabii Taşucu'ndaki 250 kapasiteli kız öğrenci yurdumuzun güçlendirme çalışmaları sebebiyle orası boşaltıldı. Şu an orası tadilat aşamasında. Orada kalan çocuklarımızı, kız çocuklarımızı mağdur etmeme adına da biz 23 Nisan Gençlik Kampımızı bu şekilde çocuklarımızın, gençlerimizin kullanımına açtık. Şu an onlara hizmet verecek. Tabii burası gördüğünüz gibi 5 yıldızlı bir otel konforunda neredeyse. Biz az önce odaları da dolaştık. Pırıl pırıl tertemiz odalar. Gördüğünüz gibi böyle denize nazır, denize sıfır hatta güzel bir plajı olan, denizi olan bir yurt olacak burası. Devletimiz burada her türlü imkanını seferber etti gençlerimiz için, onlar mağdur olmasınlar diye. Burada Silifke'mizde bir Selçuk Üniversitesi'nin bir de Mersin Üniversitesi'nin iki tane yüksekokulu var. Burada 1000'e yakın öğrencimiz var. Özellikle de tabii az önce de ifade ettiğim üzere Taşucu Kız Öğrenci Yurdu'nda kalan öğrencilerimizin mağdur olmaması için geçici olarak yurda çevrilmiş bir kamptır burası. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum hem öğrencilerimize hem yöre halkımıza. Ben ilginiz için de sizlere de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.